Kelebek abla, kelebek abla.
Ne oldu Hüseyin?
Kelebek abla, duyduğuma göre pamuk şekeri dağıtıyormuşsun.
Sen nereden duydun? Evet, dağıtıyorum ama toz şekeri kalmadı.
Toz şekeri mi yok?
Evet, toz şekeri yok, şansına küs. Ama gidip alırsan sana pamuk şekeri yapabilirim.
Ne? Kelebek abla, toz şekeri mi kalmadı? Ver gidip alayım ben.
Al bakalım. Hadi koş. Hadi.
Kelebek abla, aldım.
Bekle burada, 5 dakikaya pamuk şekeriniz hazır.
Oo, pamuk şekeri ben de istiyorum.
Bana da, bana da.
Önce Hüseyin'e, sonra size vereceğim. Çünkü çocuk gitti toz şekeri aldı, siz bekleyeceksiniz.
Vallahi ben burada beklerim ki. Aha oturdum.
Hüseyin, al bakalım pamuk şekerini.
Aa, kelebek abla, onu da bana ver.
Al bakalım, bu da senin. Hadi afiyet olsun. Oğlum, bu kalabalık ne lan?
Kelebek abla, biz de istiyoruz.
Bekleyin burada o zaman, bir 10 dakika yapacağım.
Tamam, bekliyoruz.